Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere önümüzdeki dönemde gündemimizi oldukça meşgul edecek olan dikkat çekici bir astrolojik göstergeden bahsetmek istiyorum. Bu da Oğlak Burcu'nda Güney Ay düğümü ile beraber Pluton ve Satürn'ün birleşimleri olacak. iki bin on dokuz yılı boyunca esasında bu gündem sürekli olarak içinde e, hareket edeceğimiz ve bizi meşgul edecek, oldukça e, oyalayacak bir e, tablo ortaya koyuyor. Biraz e, bu temalardan size bahsedeceğim. Zira daha önceki e, sözlerimde Oğlak Burcu'nun bu dönemde, yani iki bin on dokuzda e, sanki bir savaş alanına döndüğünü, haritamızda Oğlak Burcu'nun hangi evdeyse o evin konularında e, bir takım sıkışıklıklar, bir takım mücadeleler yapılabileceğinden bahsetmiştim. Burada biraz bilgi amaçlı bunları toparlamak istiyorum. Şimdi ay düğümleri, Kuzey ay düğümü, Güney ay düğümü, yani bunu bir eksen olarak baktığımızda esasında aynı zamanda tutulma ekseni oluyorlar. Ve bu düğümler hayatın içindeki yaratımı ve yıkımı, bir şeyleri inşa etmeyi ve yıkmayı, dönüşümü ve sanki böyle adeta e, bir e, değirmen gibi, zamanın bir değirmeni gibi bir takım şeyleri sürekli olarak öğüten, yenileyen e, ve belirli konuları inşa eden, belirli konuları da yıkan, değiştiren tecrübeleri anlatıyor ve e, bu süreçte Güney Ay düğümü e, Oğlak'ta ve Güney Ay düğümü özellikle böyle bir e, yıkım, e, değişim, geride bırakma, özgürleştirme, e, bir bakıma kurtulma ve gelecek için yeniden inşa etmek üzere bir takım şeylerden kurtulma temasını anlatır. E, Güney Ay düğümü her zaman sıkıntılı, sorunlu bir yer olarak gözükür. Fakat Güney Ay düğümü aynı zamanda bir takım şeyleri geride bırakmak, çözmek açısından da önemlidir ve kişiye bir e, aydınlanma da getirebilir. Yani kişiye bir ölçüde e, bir takım şeylerden, bağlardan kendini koparması açısından e, yarar sağlayabilir. Ya da biz bunu e, somut bir yarar olarak görmek zorunda değiliz zaten. Ama e, Güney Ay düğümünün olduğu yer hangi burçta ise bu temalar tabii e, özellikle değişiyor ve yenilenmesi gerekiyor demektir. Yani bir takım şeyleri bitirmek, sonlandırmak, geride bırakmak, çözmek gerekiyor demektir, e, gerekir ve Oğlak da ilginçtir. Genel olarak kurallar, devlet, sistem, düzen, e, yöneticilerle ilgili konular, e, genel olarak e, kuralları ve sistemi, disiplini anlatan bir gezeg, e, burç Oğlak. Dolayısıyla bu dönemde, yani Güney Ay düğümünün Oğlak Burcu'nda olması e, belki hayatımızda sorumluluklarla ilgili, kurallarla ilgili aramızın pek e, rahat olmadığını, bir takım otorite figürleriyle ilişkilerimizin çok kolay olmayabileceğini, bu konuları, sınırlamaları e, ilgilendiren konularda değişikliğe gitmek, yani sistemsel konular e, özellikle bir değişimi gerektiriyor olabilir. E, ve tabii e, Pluton ve Satürn'ü de Oğlak Burcu'nda olduğunu düşünürsek bu dönemde hem yıkım var hem de yapım var bir yandan da. Çünkü e, Pluton dönüştürücü ve yenileyici, e, tıpkı böyle kentsel dönüşüm gibi yıkan ve yeniden e, inşa eden bir tarafı var. E, Satürn de e, tabii Plüton'la birleşecekler iki bin yirmi yılının başında ama iki bin on dokuz boyunca e, oldukça birbirlerine yakın gidiyorlar ve önümüzdeki aylarda e, önce Pluton e, dört Nisan'da Güney Ay düğümüyle birleşecek. Ardından e, Satürn Güney Ay düğümüyle üç kere birleşecek. E, bu tarihler otuz Nisan, e, dört Temmuz ve yirmi sekiz Eylül. Yani iki bin on dokuz boyunca e, önce Plüton'un sonra da Satürn'ün Güney Ay düğümüyle sürekli bir irtibat halinde olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla astrolojik açıdan bu e, natal haritamızda, doğum haritamızda Oğlak Burcu'nun olduğu evin konularına mutlaka bir takım şeyleri geride bırakma, çözme, bitirme, yıkma ve e, bir ölçüde e, bozulmuş olan bir şeyi, yozlaşmış olan bir şeyi bırakma anlamına geliyor olabilir. Bu tabii ki bir sistemsel bir değişiklik ya da e, içinde kuralların olduğu, düzenin olduğu, sistemin olduğu bir değişiklik olduğu için bizi daha fazla kısıtlıyor, yoruyor olabilir. Yorucu bir değişiklik anlamına geliyor. Fakat bir yenilenme de getiriyor aynı zamanda hayatımıza. Şimdi bunu yükselen burçlara göre düşündüğümüzde e, yükselen koçlar açısından bakıldığında bu özellikle iş hayatında, kariyer alanında mutlaka üzerine gidilmesi gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Yani yükseleni koç olanlar böyle bir dönemde e, hangi sistemle çalışıyorlarsa, hangi düzenle çalışıyorlarsa, hangi kurallarla çalışıyorlarsa bu kurallar değişebilir. Burada ağır yükler olabilir e, mesleki alanda. E, İş hayatında reputasyonu korumak kolay olmayabilir. Yani kişinin ünvanı, tanınırlığı konusunda bir takım kısıtlamalar, zorluklar olabilir. Bu alanda güç savaşları söz konusu olabilir. Güçle ilgili baskı getiren durumlar söz konusu olabilir otoritelerden ya da dediğimiz gibi işte devletle ilgili konular da bu anlamda oldukça yoğun ve zorlayıcı olacaktır. Değiştiri, bu alanlarda, mesleki alanda e, kişi, yükseleni koç olanlar özellikle e, kendilerini bir değişimin, zorunlu olarak bir değişimin parçası olarak bulacaklardır. Yükselen boğalar açısından bakıldığında bu konular daha çok hayata karşı e, nasıl e, bir tutum içindeyiz, bakış açımız nasıl, hayattaki bakış açımız nasıl, nelerden e, kendimizi, yani neleri öğreniyoruz, neleri özellikle e, düşünüyoruz, hayata bakış açımız, felsefemiz, inançlarımız. E, dolayısıyla belki kişi akademiyle ilgiliyse, belki uzaklarla, yabancılarla ilgiliyse, yükselen boğalar açısından belki işle ilgili yine içinde uluslararası konuların olduğu bir durum. Ee, bakış açımız burada bir baskı altında olabilir. Ya da bakış açımızı, eski bakış açımızı değiştirmemiz gereken ya da oradaki kuralları, oradaki düzeni değiştirmemiz gereken bir durum söz konusu olabilir. Bu hani iş hayatında e, özellikle içinde medyanın olduğu, içinde tanınırlığın olduğu, içinde e, biraz fikirlerin ve düşüncelerin ağır bastığı konularda e, kendimizi, yükselen boğalar açısından söylüyorum, kendimizi yenilememiz gereken bir durumun olduğunu gösteriyor. Yükselen ikizler açısından bakıldığında bu daha çok finansal konular, e, ortaklı konular, e, yatırımlar, borçlar ve alacaklarla ilgili konular gibi durumları anlatıyor olabilir. Belki devletle ilgili, belki sistem ve düzenle ilgili, belki toprakla ilgili, yatırımlarla ilgili, parayla ilgili konular daha fazla kısıtlama ve yük getiriyor olabilir. Yani böyle bir dönemde eğer belki bir finansal konu, bir borç alacak kredi konusu varsa bunlarla ilgili yapılandırabileceğiniz bir takım değişiklikler olabilir. Dolayısıyla ana konu daha çok burada maddi alanda olabilir. Bir de tabii ortağınızın ya da eşinizin para konuları, finans konuları da sizi daha çok böyle bir dönemde meşgul ediyor olabilir.
Ee, ve bunlar tabii daha çok korku da getiriyor olabilir, endişe de getiriyor olabilir. Fakat bunları yenileme ve güç kazanma imkanı da var aynı zamanda. Yükselen yengeçler açısından bakıldığında bu dönemde özellikle evlilik, işle ilgili ortaklıklar, karşıtlık içeren durumlar, davalar, mahkemeler ya da genel olarak kişinin iş hayatında e, ortaklığı sürdürdüğü, diplomasi gerektiren konularda daha e, dikkatli ve kontrollü ilerlemesi gerekiyor olabilir. Böyle bir dönemde ortaklar sıkıntılı olabilir ve e, belki de e, eşle ilgili konular, evlilikle ilgili konular sıkıntılı olabilir. Belki bu alanda güç savaşı e, söz konusu olabilir. Ve e, bu tür konular e, esasında yükselen yengeçlerin hayatın içinde daha kontrollü, daha gerçekçi, dikkatli davranmaları gerektiğini ve belirli bir sınır koymaları, ilişkilerine özellikle daha dikkatli yaklaşmaları gerektiğini anlatıyor. Ee, yükselen aslanlar açısından bakıldığında ise bu anlattığımız zorlayıcı değişim, dönüşüm ve yenilenme temaları özellikle iş ve çalışma ortamında e, ve daha çok e, belki sağlıkla ilgili bir konuda, hizmet konusunda, iş ortamında beraber çalıştığı kişilerle ilgili olabilir. E, dolayısıyla bu dönemde belki çalışma ortamını yeniden yapılandırmak gerekiyor olabilir. E, ağır yükler olabilir, çok kural olabilir, çok sistem olabilir. Yani böyle işin içinde hiyerarşik düzenin e, özellikle ağır olduğu, dönüştürülmesi gereken durumlar olabilir. E, tabii bunun yanında sağlık konusu, yani yükselen aslan olanların kendi sağlıklarına da, e, hayat düzenlerine de biraz daha e, iyi bakmaları, e, gözden geçirmeleri yararlı olacaktır. E, ki bunu dediğim gibi iki bin on dokuz yılı için genelinde söylüyoruz zaten. E, yükselen başaklar e, böyle bir dönemde e, kendilerini hayatın içinde mutlu hissetmek konusunda biraz fazla zorluyor olabilirler. Aşkta bir zorlama olabilir. Yani e, sevgi konusu kritik bir süreçten geçiyor olabilir. Sevgi vardır fakat belki de her şey biraz fazla e, yeknesak olmuştur, biteviye olmuştur. Yani monotonlaşmaya başlamıştır. Dolayısıyla bir sıkılma söz konusudur. Ya da belki de aşk vardır ama bir kopma, bir uzaklık vardır, bir soğuma olabilir değişik nedenlerden ötürü. Dolayısıyla hayatın içinde mutlu olacağım, ille de işte kendimi hep keyifler, zevkler içinde bulmak istiyorum gibi bir zorlama olmaz. Zira Satürn aşk konusunda pek rahat bir gezi kombinasyon değildir. Yani e, Satürn çünkü bir kastırma getirir, bir kurallar getirir. O, o ya şey ise, aşk ise beşinci evin konusu çok böyle kurallarla alakalı olmaz. Dolayısıyla böyle biraz yükselen başakların böyle bir dönemde hayattan keyif alma konusunda biraz daha gevşemeleri gerekiyor. Belki bir de bu konu çocuklarla ilgili bir durum olabilir. Ya da kendi özgüvenleriyle ilgili, yani kendileriyle ilişkileri, kendileriyle rahatlar mı? Yani biraz daha rahat gevşemeye çalışması gerekiyor. Ve belki de çocuklarla ilgili, aşkla ilgili, belki bir de yatırımla ilgili, harcamalarla ilgili konular, hep hayattan zevk almayı ilgilendiren konularda bir sıkışıklık ve bir şeylerin değişmesi gerektiği vurgulanıyor. Ee, yükselen teraziler açısından bakıldığında e, bu dönemde ana tema daha çok aile, ev, toprak, yerleşimle ilgili konular ya da ülke ile ilgili konular olabilir. Genelde bu e, evde sorumlulukların arttığını gösteriyor olabilir. Evde kuralların yüklü olduğunu, ağır olduğunu, evle ilgili, toprakla ilgili, aile içindeki bir konuda bir güç savaşı yaşanıyor olabilir. Belki burada e, bir takım sorumluluklar almak, bir takım şeyleri değiştirmek gereği olabilir. Bu belki paylaşımlı bir konu olabilir evin içinde. E, dolayısıyla evi, toprağı ilgilendiren konular e, ve biraz da kariyer hayatı açısından tabii ki biraz bir dip noktadan geçiliyor. Yani mesleki alanda bir takım şeyler bitiriliyor, yeni şeyler başlanıyor ama işin çok başında olduklarını söyleyebiliriz. Yükselen terazilerin böyle bir dönemde. Ee, yükselen akrep bu süreci daha çok zihinsel boyutta pozitif kalabilirse, yeniden kafasını, düşüncelerini yapılandırırsa, korkularından ve endişelerinden bir ölçüde kendini kurtarabilirse daha iyi geçirebilir. Böyle bir dönemde genelde eğitimde, genel olarak zihinsel boyutta, belki düşüncelerde bir ağırlık, bir takım negatiflikler ya da kısıtlamalar söz konusu olabilir. Belki kardeşlerle ilgili bir konu ya da yakın çevreleriyle ilgili bir konu, bir yazışma konusu, bir evrak konusu, kişiyi daha çok bir takım şeyleri de konsantre olmaya, daha yoğun bakmaya ve düşüncelerini yapılandırmaya zorluyor olabilir. Dolayısıyla tasarım aşamasındaki konular, düşünsel konular yükselen akrepleri oldukça meşgul ediyor ve buralarda bir takım fikirleri gözden geçirmek, değiştirmek ve yenilemek ihtiyacı var. Ee, bu tabii kardeşlerle ilgili konuları da içine alabilir. Belki e, bir ölçüde E, eğitim konuları e, özellikle e, öğrenci olanlar açısından daha yorucu bir e, süreç olabilir. Yükselen yaylar açısından bakıldığında ise bu dönemde biz daha çok para ve kazançlar konusunun ağırlıklı olarak öne çıktığını görüyoruz. Zira e, böyle bir dönemde e, iş hayatında maddi açıdan e, belki e, bir takım yükleri, bir takım sorumlulukları, kuralları e, değiştirmek, yenilemek gerekiyor olabilir. Yani kişinin, e, yükseleni yay olan kişinin e, özellikle maddi konuları daha dikkatli bir şekilde gözden geçiriyor olması gerekir. Belki bir para konusunda e, yapılması gereken şeyler, değişiklikler olabilir. Belki e, bir güçle ilgili bir konu e, bazı zararlar yaratıyor olabilir. Belki bir mücadele gerekiyor olabilir bu konuda. Burada yeniden bir yapılanmaya doğru gitmek lazım. Yani yükseleni yay olanlar özellikle birikimlerini kullanmak, yatırım yapmak ya da gelirlerini e, yeniden e, canlandırmak için e, daha fazla, daha bilinçli bir çaba içinde, biraz da yorucu bir çaba içinde olacaklarını söyleyebiliriz. E, yükselen oğlaklara baktığımızda tabii ki bu çok onların kendi burçlarında gerçekleştiği için kişisel anlamda büyük bir önem taşıyor. Böyle bir dönemde şahsi konularda biraz daha pozitif düşünmek lazım. Biraz sağlık konusu, bedene ait konular önemli olabilir. Bu yaşa göre e, özellikle değişebilir tabii ki. Yani böyle bir dönemde çok sorumluluk alınan durumlar vardır. E, çok yükler vardır. E, belki bu yükler e, yeniden gözden geçirilmeli ya da e, yeniden bir ölçüde rahatlamak adına bazı şeylerden kurtulmak gerekiyor olabilir. Bu belki kişisel alışkanlıklar olabilir. Belki hayata bakış açısıyla ilgili bir konu olabilir. Ee, yani yükselen oğlaklar böyle bir dönemde zaten hayatta e, kendi hayata bakış açılarını yeniden şekillendiriyorlar. Bütün başlangıçları, bütün e, niyetleri yeniden göze alıyorlar, yani öne çıkarıyorlar. Bu tabii bu dönemde biraz güç savaşı, mücadele, değişim, dönüşüm temalarını da getiriyor. Bu temalar altında e, kendi ne istedikleri konusunu e, ve biraz da eskiden kalan yükleri e, Bir temize çekmeleri, yeniden düşünmeleri e, ve kendilerini de e, aşırı derecede bu yüklerin altında ezmekten çok biraz e, bazı şeylerden de kurtulmaları daha yararlı olacak gibi gözüküyor. Yani kolay bir süreç değil esasında. Yükselen sakalar açısından bakıldığında bu süreç daha çok e, psikolojik durumlara ya da kişinin kontrolünde olmayan, e, belki gizli kalan ya da belki elde olmayan nedenlerden kaynaklanan durumları etkiliyor olabilir. Böyle bir dönemde yükseleni saka olanların hayatında e, bir takım kısıtlamalar, bir takım blokajlar e, olabilir. Özellikle kariyer hayatında bu çok belirgin zaten Satürn'den dolayı. Dolayısıyla e, yükselen sakaların manevi açıdan bir takım bir kere onları bloke eden şeyleri belki aşmaları ve korkuları aşmaları yararlı olacak. Yeniden bir yapılanma sürecine girecekler e, özellikle iki bin yirmiden sonra. Ama böyle bir dönemde bazen bir takım e, geçmişe ait alışkanlıklardan ya da geçmişe ait düşüncelerden kurtulmak kolay olmayabilir. Yani zihinde, düşünce dünyasında kendilerini hapis gibi hissediyor olabilirler. Bu da tabii e, yükselen sakalar açısından böyle bir dönemde genelde bazen düzen, devletle ilgili konular, sistemle ilgili konular, belki içinde otorite figürlerinin olduğu konularda ellerinde olmayan nedenlerden dolayı ya da kolektif konular yüzünden, bazı e, sosyal konular yüzünden e, sıkıntılar, kısıtlamalar olabilir. Bunların aşılmasını özellikle e, bekleyebiliriz böyle bir dönemde. Son olarak e, yükselen balıklar açısından da e, Oğlak on birinci evde kaldığı için e, böyle bir dönem daha çok yükselen balıkların gelecekle ilgili hayalleri, gelecekle ilgili beklentileri yönünde biraz daha gerçekçi, biraz daha somut adımlar atmalarını zorunlu kılıyor. Yani geleceğe yönelik bir hedef, belki eskiden bize parlak gelen bir umut, şimdi artık öyle olmadığını anlayabiliriz. Yani bu belki yükselen balıklar için biraz acı gerçek gibi olabilir ama bu anlamda kendilerini yeniden yapılandırma durumu söz konusu olabilir. Ayrıca bir grup içinde, bir e, takım çalışması içinde belki daha çok e, sorumluluk almak, e, belki bu siyaset olabilir ya da e, sosyal örgütlerle ilgili e, konular olabilir. Yani bu tür sorumluluk konularına da e, yükselen balıkların uzak kalmayacaklarını, fakat bu alanlarda bazı sıkıntıların, bazı güç savaşlarının, bir takım değişikliklerin de gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Kısaca e, şöyle söyleyelim, yani bu önümüzdeki dönem, dediğim gibi Nisan başında, dört Nisan'da Pluton önce Güney Ay düğümüyle birleşiyor. Daha sonra da e, Nisan sonu, Temmuz başı ve Eylül sonunda Satürn Güney Ay düğümüyle birleşiyor. E, Güney Ay düğümü Pluton ve Satürn kombinasyonu hiç kolay bir kombinasyon değil. Hayatımızda bir şeyleri temizleyecek, bir şeyleri zorlayarak belki e, bırakmamıza neden olacak ve böyle bir süreçte e, kendimizi aşırı sistemle, kurallarla, disiplinle belki e, bir takım şeyleri değiştirmeye çalışmak e, yerine e, kendimizi çok kastırmadan ve kendi psikolojimizi, kendi duygusal mutluluğumuzu da ihmal etmeden e, aşırı hırslara değil de daha çok o yengeç temasına yaklaşarak, yani biraz daha fazla yumuşamaya, biraz daha merhamete ve e, kendimizi koruyacak bir yakın çevre yaratmaya e, çalışmakta fayda var. Ben genel olarak bir e, özet vermeye çalıştım. E, çok teşekkürler. İyi günler.